Minecraft'ın yepyeni bir bölümünden hepinize merhaba. Bugün Bed Wars'ta bir tane arkadaşımızın bize söylediği challenge'ı yapacağız. Challenge ne biliyor musun? Bu haritanın ismini bilmiyorum da tıkladım bula bula tıklaya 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 buldum. Bu gemili korsan map'inde bir tane yer var. Hop. Şimdi bir tane yerde iki tane diamond yeri var. Oo, bizimkiler iyi. Bu diamond yerlerinde sandıklar var ve o sandıkların içerisinde hem altın hem de kemik var. Arkadaş dedi ki bana, abi dedi, o kemiklerle dedi düşmanları öldür dedi. Kemiklerle savaş dedi. Eline kemiği al, kemikle vur dedi. Ben de dedim ki tamam, yaparız. Hadi abim, hadi. Hadi canım. Hadi. Hadi abim. Hadi. Hadi abisinin bir tanesi. Hop. Şunu bir alalım. Hop, şunları bir alalım. Şunları bir temizleyelim. Bunları bir alalım. Oh mis. Mis vallahi aldık. 11 tane kemiğimiz var. Şimdi kurallara göre benim bu kemiği elime alıp böyle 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 <laughs> kemikle vurmam gerekiyor. <laughs> Tamam, yapacağım. Yapacağım ya, bak samimi konuşuyorum, yapacağım. İyi izleyin şimdi. O zaman ben altınları sürekli altın elmaya harcıyorum. Çünkü şunu biri alsak mı? Tamamdır. Çünkü şu sebepten. Ne oluyor lan? Heh, tamamdır. Şunu 2'ye, şunu 3'e. Oo, hızlıyız bakıyorum da. Kompası da kaldırdık oradan. Kemik de vuracağım. Fakat kemikleri şuraya şöyle bir sıralayayım. Bir tanesini alayım. Çünkü öldüğümüz zaman 11 tanesinin de gitmesini istemiyorum. Kemiklerle adamları yamultma challenge. Challenge. Kemikleri almamışsınız. Günah günah, bunlar nimet <laughs> falan. Hadi bakalım. Oo, yeşil reis. Gel. Gel oğlum. Gel canım. Gel. Ama bizim bedimiz kırıldı harbiden. Bu arada bu gelmel diyorum da ben. Let. Bir. Kemik. Kemikle ilk killimizi alıyor muyuz? Kemikle ilk killimi aldım. <laughs> Kemikle bir kill. Güzel. O zaman şöyle yapıyorum. Ben bizi bir obsidiyenle falan bir kapatayım. Obsidiyenle bizi bir kapatmamız <laughs> gerekecek. Çünkü yeşil abi bize geliyor. Yeşil abi. Yeşil abi. Oğlum damage falan da vurmuyor. Bence aşağı falan düşürmemiz gerekecek. Lan damage vurmuyor lan bu. <laughs> Selam.
Aa, ke. Pardon abi. Abi abi dedik. Abi dedik. Abi dedik. Abi dedik. <laughs> Arada kaçtım. Ne güzel kaçtım lan. Ha, oyun beni geri atma. Hı. Dur. Dur şimdi. Dur. Benim bir şekilde bizim base'i... He. Dur öteki taraftan da alayım. Abi. Abi özür. At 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 at. Bunları at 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 aşağı at. Aşağı atsana lan. Q'ya bastığım zaman niye atmıyorsun? <laughs> Q'ya bastığım zaman atmadı. Tamamdır, böyle yapıyoruz. Yani birinci slotta sürekli o olacak. Ya ben düştüm ya. Kemiklerle bana bu eziyeti niye çektiriyorsunuz? Kemiklerle bana bu eziyeti niye çektiriyorsunuz ya? Tamam ulan. Kemik. Pardon. Asa. <laughs> Oo güzel. Güzel. Güzel güzel güzel. Beleşten <laughs> beleşten challenge yapacağız abi, bir şey söyleyeyim mi? Sarı mı? Oo vallahi beleşten challenge yapıyoruz lan. Herkes kırıldı, bir biz kaldık. Dur şimdi fazla sevinmeyelim. Hı. Gel. Bizimkiler köy armudu değil ha. Bizimkiler koruma moruma basıyor lan. Vallahi iyiler ha. Vallahi iyiler. Hop geçtim. Dur bakayım. Yapacağız lan. Vallahi bir şey söyleyeyim mi? Yapacağız ha. Herkesin bedi kırıldı. Bir tek bizim bedimiz var. Okey okey. Şu an bir keyfim yerine geldi. Bir tek bizim bedimiz var. Bir de obsidiyenle kapatırsam ben bunları kemiklerle aşağı atarım. Dur. Dur. Köy armuduna bakıyor muyuz arkadaşlar? Köy armudu. Köy armudu benim. <laughs> Ya neden böyle ya? Ya niye ya? Ben size ne yaptım? Bir sürü burada şey var zaten. Bunları da al. Ya köy armudu benim ya. Harbiden köy armudu benim ya. Niye böyle oluyor ya? Kılıçla vurmak yasak ha bu arada. Ben vurmayacağım kılıçla falan kimseye. What was that? <laughs> What is that? <laughs> İnsanlar beyni yanıyor galiba benim bu kemikle falan onlara vurduğumu görünce. Challenge evladım, challenge. Challenge dostum, challenge. Hop. Biz YouTuber'lar bazen böyle şeyler yaparız. Bu arada ben Emerald'lara gidip gidip beleşten heriflere veriyorum. Bu arada bir kill aldım ha. Oğlum bak, aa vallahi görünmez oldu. Dön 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 dön, base'e dön. Dön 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 dön, base'e dön. Bir görünmez oldu, bir görünmez oldu, bir görünmez oldu. İmdat, imdat, mayday, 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 mayday. Vallahi billahi. Arkadan gelir vurur vurur şimdi. Çıldırırız. En iyisi şuradan şöyle kaçalım biz. Evet.
Herkesin bedi cortladı. <clears throat> Pardon. Sesler gitti. Seslerim gitti. Bundan önce bir UHC videosu çekmiştim de. Hihi. Arda da konuşunca biraz ses gitti. Ses mayday mayday mayday. Okey, geldi ses. Sesime kavuştum. O ses Erşen. Ha ha ha. Sen espri yapma abi. Tamam. Geldim ulan. Elimde asa var. Kemik var. Vuracağım. Aa, ki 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 ki. Kemiğin gücü adına. Aa, ikisinde birer kişi kaldı. İkisinde de birer kişi kaldı. Dur bakayım. Ki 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 ki. Eğer çok fazla kısa sürerse bir tane de normal oyun girerim. 5 mi oldu şimdi? 5 oldu, ben gideyim, ne olur ne olmaz şimdi kırılırız mırılırız. Bir obsidiyen yapayım ben. <laughs> Challenge'ı buraya kadar getirmişiz. Şimdi ben kemikle dalmak zorundayım ya. Gelir birisi bana dalar vurur falan. Ölürüz. Kemikle vallahi billahi oyun adamlara dalıyoruz ya. Dur bakayım. 5 mi oldu? Ya işte bu ya. Aa, ismi asa değilmiş, kemikmiş. <laughs> Şaka şaka. Hadi bakalım devam. Şimdi son bir tane yeşille sarı kaldı. Onları da bitirdikten sonra bitireceğiz herhalde. Ulan bayağı uzun sürerse harbiden. Dur bakayım. Zaten vurduğun zaman buna damage gitmiyor ki. Elle vurduğun damage de aynı damage vuruyor yani. Sıfır gibi neredeyse. Maksat düşürebiliyorsan. O ne? Bir dakika. Oğlum. Tamam eyvallah, siz atıyorsunuz onları da. Yalnız bunların mekanı nerede ya? Tamam buradasın ama neredesin? Dur bakayım şöyle bir. Bazen bunun tepesine falan çıkıyorlar. Bir tepesine bakayım. Abi adam arıyoruz ya. Challenge'da adam arıyoruz ya. Var mı böyle bir şey ya? Normalde sizin beni kemikli görüp he bu kesin videodadır ya falan deyip gelip damanız lazım. Geldim. Evet, neredesin? Yok. Bu tarafta da yok. Bu tarafta da yok. Bloğa ne oluyor lan?
Aha gördüm. Hehe. Ben bloğu inceliyordum da kanka. Oy gidiyordum. Kenke. Ben seni bir asayla düşürmek istiyorum. Buna kılıçla ya da challenge'a uyalım ya. Çihellengemizin kurallarına uyalım. Dur. Gelecek. Gel lan gel. Dur dur. Ya atlayacağım atlamasına da. Bu damage vurmuyor ki. Benim düşürmem lazım bir şekilde bunu. Gel lan gel. Gel gel. Kaçma lan. Kaçmasana evladım. Çocuğum kaçma bak. Gel lan. Dur dur. Şöyle bakalım. Ben dur oyalayacağım onu. Şşt, gel bakayım. He. Gel gel. Gel lan gel gel. 1.12 ile girmişim galiba. <laughs> Ya neden böyle? Ha gel kanka. Gel gel. Hay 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 hay. Gel gel beraber. Gel beraber kemiğin gücü adına. Gel. Gel. Gel kemik. Kemikle vuruyorum. Kemik. Vallahi can götürüyor lan. 22 oldu. Lan gelsene. Hah. Kemik. Kemikle öldürdük. <laughs> Kemik. No diyor. Yes. Bir şey olmaz oğlum. Yeni oyuna girersin lan. Senin takım köy armudu olabilir. Bu senin suçun değil. Hop. Güzel. Bed Wars'ta challenge'lar geldi. Gelmeye de devam edecek. Ve aynı zamanda Lucky Island'da kafamda çok güzel fikirler var ve Egg Wars challenge'ları da gelmeye devam edecek zaten. Kanalın eski halindeyken... O niye bağırdı lan? Kanal eski halindeyken <laughs> böyle challenge'lar yapmıştım ben. 80-90 tane falan bir challenge yapmıştık. Hatta 100'e de yakın olabilir. Bir challenge yaparız bir tane daha. 3 tane oldu. Sarıya gidiyor bizimkiler. Ben de gidiyorum. Ben de geliyorum. Sarıya ben de geliyorum. Ama adam yok. Var mı? Yok. Aha. Dur dur dur.
Aaaa, ke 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 ke. Ha yok tamam. <laughs> Ben de son kili şeyle aldım sandım. Asayla aldım sandım ya. Asayla çok keyifli oldu ya. Vallahi var ya. Kaç dakika oldu acaba video bilmiyorum da. Eğer böyle çok kısa olduysa ben bir part daha gireyim. Bir oyunu aşağı atayım ben. Arayı da kesmeye gerek yok. Direkt oyun başladı zaten. Bakarız, o kadar da mühim bir şey değil. 12, 16 olsun. Tamam eyvallah. İyi de vallahi veriyorum materyali. Ben o zaman bir mide gideyim. Dur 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 dur. Ben şuradan malzemeler alayım. Vallahi bizim takım atarlı giderli çıktı. Ben de biraz atarlı gidere geleceğim. O zaman direkt kırıyorum ya. Direkt hiç af yok, af yok. Direkt kırıyoruz. Direkt af yok abi. Kır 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 kır. 2, 3, 4 dedik. Şöyle yaptık. 40 olsun, zincir mi alsam, ne yapsam? 30 oldu zaten. Bir 40 olsun, ben öyle gideyim. Abi sen de ne pazarlık çıktın be. Hadi bakalım dostlar. 35 zaten bak 10 saniye falan fark etti yani. En fazla 10 saniye falan fark etmiştir. 40 olsun. Eyvallah. O yüzden bir zincir set, ecuk blok alamadık. Bir tane altın elma falan alaydım bari de. Acı vursak yerik. Okey. Gidiyor mu zaman ben? Oo, kırmızı mit yol yapmış. Yeşil geliyor. Ya erkek ya. Bu arada. <laughs> Ben bir nubum. <laughs> Ya. <laughs> Ya var ya. Of ya. Canım sağ olsun ya. Ah ulan. <laughs> Gözümden yaş geldi gülmekten ya. <laughs> Oraya böyle bir 3-5 katlı merdiven yapacaktım da şifsiz bir şekilde yapabilir miyim acaba derken gümledik ya. <laughs> Ay. Merhaba kanka. Sen aşağı düşmüş olman lazım. O zaman. Oha. Brrr. Brrr. O zaman ben kaçıyorum. Ay. <laughs> Vuramadım valla. <laughs> Süper ya. Vallahi var ya. Eğleniyoruz ya. Düştük müştük ama olsun ya. <laughs> Şu an bilgisayar başında. Allah'ım yarabbim bu nasıl bir şey ya <laughs> falan diye.
Tilt olmuş olabilirler. Gülenler, benimle beraber eğlenenler de olabilir. Çünkü bazılarının böyle şey tahammülü yok. Mesela ben düştüm mesela orada. Mesela speed build yaparken ben çok nadir düşerim. Mesela speed build yaparken düşeyim. Ben gülerek tepki veririm mesela. Ya nasıl düşerim ya? Tüh kendime hiç yakıştıramadım falan derim böyle. Kendimle gıcık şey yaparım. Gıcık gıcık kendime laflar söylerim. Eğlenirim. Ama bazısı var böyle şeye tahammül edemiyor ve videoda huzuru kaçıyor adamın. Dur şuna bir dalayım da şu gitsin bari, aradan çıksın şu. Tamamdır. O niye uğuladı lan öyle uuu diye? Bunlar efekt galiba ya. Oğlum bizimkiler de bir yardım etse de halletsek bitirsek lan şunları. İkişer ikişer altınları getirip getirip buraya koyuyorum ben. 9 oldu iyi. Geldiğimde bir 3 tane daha alırım, 12 olur. O zaman da demir seti yapıştırırız. Sonra mid'e gideriz. Mid'den bizimkiler hala demir set olmamış. Ben bed kırdım, kill aldım. Abicim. Vallahi bir şey söyleyeyim mi? Bu hu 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 parkur style'a. Parkur style'a. Parkur style'ın ardından mükemmel bir vuruş. O ne la, bayağı bir item. Ay, bayağı bir item dediğimiz iki tane diamond'ı gördüm, gözüm döndü. Hiçbir şey de yokmuş. Şunlara 3 tane alayım. Tamam, bunları da aldım. Bunları da koydum. Gidiyorum. Neresi kalmış? Yeşil. Bizim diamondlara yolumuz var. İyi en azından. Dur bakayım yeşil ne alemde? Aa sarı. Dur dur. Yeşil onu kovalasın. Dur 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 dur. Pampa! Demir set abi. Abicimsin sen benim, abicimsin sen benim biricik abimsin. Bir test ediyoruz. Deneme 1 2 3. 1 2 3. Kanka bedeniniz gidiyor, farkında mısınız? Aa, 2 2 2 2 2 2. Aa, 2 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 2. <laughs> Sıfır can mı? <laughs> Yarım kalbi var. Nice. O zaman şuradan şöyle yapıyoruz. Şunu şuradan alıyoruz. Ve bunu buradan alıp direkt gidiyoruz abi. Direkt gidiyoruz abi. Erşen abi. Bizim takım köy armudu değil. İyi, iyi tamam, bizim köy armudu değil. Dur bakayım. Yoldalar. Ben de demir setim. Şurada biri var. Merhaba. Diamond set mi? Abi sakin. Abi sakin ol. Abi sakin ol. Abi sen mükemmel bir insansın. Seni sevmeyen ölsün. Seni sevmeyen... Sıfır can, bir can. Vallahi iyi kurtuluyorsunuz ha. <laughs> Bitirdik oyunu.
Güzel bitirdik. Benim canını azalttıklarımı onlar da kesti. Ben de onlara yardımcı oldum. Onlar bana yardımcı oldu. 2 tane bed kırdık. 4 tane killimiz var. Nice ya, vallahi iyiyiz ha. Demiştim hızlı bitiririm diye. Yeah, zehir gibi. Dur bakayım, ben bir şey gördüm. Görünmez mi oldu anlamadım ben. 2 tane alayım bari de. <laughs> Hiç Emerald'a bulaşmadık bugün. İlk oyunda. Challenge'ın olduğu oyunda. Aldık da. Abicim sen son adam olarak neredesin? Nerede? Nerede? Where are you? From. <laughs> Cümlenin sonunu 5 gün sonra söylemek. Where are you? 2000 years later. From. <laughs> Saçma sapan eğleniyorum. 2000 years later. Merhaba. Abicim sen demir set, demir kılıç mı? Evdekilere çok selam. <laughs> Evdekilere çok selam. Ben birazdan geliyorum. Hop, şuradan hemen gidelim. 2000 years later. Bu arada biz asayla 1-2 kill aldık ha. 2-3 kill aldık. Böyle bir şeyler yaptık. Sevindim. Keyifli. Güzel. Şunu şuraya al. Bunu da buradan al. Bunu da şuradan şöyle yap. Şunu şuraya koy. Bunları buraya koy. 3. Zaten bedi yok. Oo, Vivous. Vivous şu an kill leaderboard'da kesinlikle birinci olacak. Çünkü bizi aldı full. Nerede? Vallahi orada. Gel bakayım. Abişi. Oy. Kıyamam ben sana. Çen. Çen. Oyun mu kazanacaksın Çen? Ben kaçıncıyım ya? Ben sıralamada yokum. Ha, ben 5 kilim, 2 tane de bed kırmam varmış. Güzel. Nice game, nice. Güzel oldu ya vallahi. Challenge'ın ardından bir de böyle ponçik bir oyun kazandık. Video süresini de tam sizin istediğiniz gibi böyle 20 dakikalara yaklaştırdık. Bakalım kaç olmuş. Nasıl da bileyim. Nasıl da bileyim. İzlediğiniz için çok ama çok teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakmayı unutmayın. Challenge'ı başardık. Hoşçakalın. Bay bay.